Birinci bölümde hangi işletmeler desteği kullanabilirler ve alacağımız, istihdam edeceğimiz personelin sahip olması gereken kriterler nelerdir, onları incelemiştik. Sıra geldi ikinci bölüme. Şimdi formül matematik hesaplamalarıyla başlayacağız. İkinci bölümde de alacağımız destek tutarlarını hesaplamaya çalışacağız. Hesap makinesine ihtiyacınız olabilir. Hazırlıklı olun bu konuyla ilgili. Değişken bir konu çünkü bu. İkinci bölümde tamamladığımızda KOSGEB'ten alabileceğiniz toplam miktarı görmüş ve anlamış olacaksınız. İşletmeniz açısından bu tutarı bu şekilde formülle belirleyeceksiniz. Destek programının daha önceki hallerinde bir tutar belirleniyordu. belirleniyordu. Örnek olarak söylüyorum. İşte aylık en fazla iki bin beş yüz T L ödenir bir personel için gibi bir kriter vardı. Fakat uygulama esaslarının yayınlandığı tarihten sonra çeşitli ekonomik değişiklikler nedeniyle bu tutarlar düşük kalmaya başlayabiliyordu. Dolayısıyla tutarları sürekli güncellemek yerine kosgeb İşletme Geliştirme Destek Programı'ndaki nitelikli eleman istihdam desteğinin altında bir formül ortaya koyarak bunun daha güncel olmasını sağlayacak bir yöntem geliştirdi. O formülü konuşuyoruz şimdi. Bildiğiniz gibi her yıl Asgari Ücret Tespit Komisyonu tarafından ülkemizde çalışanların asgari ücretleri belirleniyor. Bunun yanına asgari geçim indirimi dediğimiz bir tutar da ekleniyor. Bu neden önemli? Bu videoyu izlediğiniz tarih itibariyle asgari ücretin net tutarının ne kadar olduğunu ve A G İ dediğimiz asgari geçim indiriminin ne kadar olduğunu bilmeniz gerekiyor hesaplama yapabilmeniz için. Formül şu. Asgari geçim indirimi parantez içerisinde bekar ve çocuksuz bir kişi için asgari geçim indirimi dahil olmak üzere net asgari ücreti otuza bölüyoruz. Böylece günlük net asgari ücreti tespit etmiş oluyoruz. Günlük net asgari ücreti KOSGEB'in uygulama esaslarında yayınladığı öğrenim durumu katsayısıyla çarpıyoruz. Bu bulduğumuz tutar desteğin üst limiti. Destek alacağımız personelin S G K kayıtlarındaki prime esas kazanç tutarına bakıyoruz. Prime esas kazanç tutarını otuz güne bölüyoruz. Orada da günlük kazancını bulmuş oluyoruz. Az önce bulduğumuz tutarla bu bulduğumuz tutar, ikisini karşılaştırıyoruz. Hangisi daha düşükse o bizim destek alabileceğimiz üst sınırımız. Tabii hesapladığımız tutarlar günlük tutarlar. Bunu çalışma günüyle çarpıyoruz. Çalışma günüyle çarptıktan sonra da kosgeb tarafından belirlenmiş olan yüzde altmış destek oranıyla çarpıyoruz. Bulduğumuz destek alabileceğimiz en yüksek tutar. Şimdi az önce bahsettiğim formülün içerisinde geçen KOSGEB'in uygulama esaslarında belirtilmiş olan öğrenme durumu katsayılarına bir bakalım. iki yıllık meslek yüksekokulları ve ön lisans mezunları için katsayı bir virgül yirmi beş, lisans mezunları bir virgül beş, Yüksek lisans mezunları bir virgül yetmiş beş, doktora mezunları iki. Şimdi bir örnek üzerinden gidelim. Temmuz iki bin yirmi itibariyle asgari geçim indirimi dahil günlük net asgari ücret iki bin üç yüz yirmi dört lira yetmiş kuruş. Ne dedik? Formüle göre bunu otuza bölüyoruz ve günlük tutarı buluyoruz. O da yetmiş yedi lira kırk dokuz kuruş. Diyelim ki lisans mezunu birini işe almayı planlıyoruz. Lisans mezununun katsayısı bir virgül beşti. Bulduğumuz günlük tutar yetmiş yedi lira kırk dokuz kuruş çarpı öğrenim durumu katsayısı bir virgül beş, o da yüz on altı lira iki yüz otuz beş kuruş. Bu tutar günlük üst limitimiz. Yani personele verdiğiniz tutar çok yüksekse KOSGEB'ten alabileceğiniz desteklemeye esas tutar az önce söylediğimiz rakamı geçemiyor. Diyelim ki alacağımız personelin S G K kayıtlarındaki prime esas kazancı da dört bin T L. otuz gün çalışıyor personelimiz, dört bin lirayı otuz güne böldüğümüzde yüz otuz üç lira otuz üç kuruş çıkıyor. Ne dedik az önce? İki tutar arasında hangisi daha düşükse destek üst limitini o kabul edecek kosgeb. Az önce yaptığımız hesapta yüz on altı lira yirmi üç kuruş bulmuştuk. Biz prime esas kazanç üzerinden yaptığımız hesaplamada yüz otuz üç lira otuz üç kuruş bulduk. Hangisi daha düşük? yüz on altı lira yirmi üç kuruş bizim destek üst limitimizi oluşturdu. Bu şekilde destek alacağız. Destek üst limiti üzerinden hesaplama yapmaya devam ediyoruz. Az önce bulduğumuz tutar günlük bir tutardı. Bunu otuz günlük çalışma süresiyle çarpacağız. Yani yüz on altı lira yirmi üç kuruş çarpı otuz gün üç bin dört yüz seksen yedi lira beş kuruş şeklinde bir tutara ulaştık. Yani kosgeb bize şunu söyledi. Sen ne kadar yüksek maaş verirsen ver, ben hesaplamamı üç bin dört yüz bu örnek için üç bin dört yüz seksen yedi lira beş kuruş üzerinden yapacağım kardeşim dedi. Bir de destek oranı var. İşletme Geliştirme Destek Programı içerisinde kosgeb nokta gov nokta tr adresinde tüm desteklerin karşısında bir oran yazıyor. Bu oran bu videoyu yayınladığımız tarih itibariyle yüzde altmış. Yani az önce hesaplamasını yaptığımız tutarın yüzde altmışı kadar KOSGEB'ten destek alabileceğiz demektir. Örnekte bulduğumuz tutar üç bin dört yüz seksen yedi lira beş kuruştu. Onun da yüzde altmışı iki bin doksan iki lira yirmi üç kuruş oldu. Örneği tekrar baştan hatırlatıyorum. Üniversite mezunu, lisans mezunu bir personeli işe almıştık. Prime esas kazanç tutarı dört bin T L idi. otuz gün tam zamanlı çalışan, diğer kriterleri sağlayan bir personelde asgari ücret hesaplaması üzerinden hesaplamasını yaptık. Alabileceğimiz tutarın iki bin doksan iki lira yirmi üç kuruş olduğunu böylece görmüş olduk. Ne formül ama. <laughs> Biraz can sıkıntısı yaratmış olabilir. Rakamlar biraz düşük gelebilir. Gerçi ülkemizdeki maaş durumları da o kadar yüksek değil. Maalesef lisans mezunları asgari ücrete yakın, çok az daha yüksek, hatta asgari ücretle çalışıyorlar ülkemizde. Bu işverenler açısından iyi ama çalışanlar açısından pek de hoş olmayan bir durum. Bunların farkındayım.
KOSGEB de böyle bir hesaplama yöntemi yapmış. Dolayısıyla bu hesaplama yöntemi çerçevesinde ne kadar destek alınabileceğini girişimcilerin, işletme sahiplerinin görmüş olduk. Tabii bu pek de belki hoşumuza gitmemiş olabilir. Bu tabloya şöyle artı bir ekleme yapabiliriz. Az önce söylediğimiz o yüzde altmış destek oranına işe alacağımız personel yeni mezun, kadın, engelli, gazi veya şehit yakını ise yüzde yirmi daha ekleyebiliyoruz. Yani en son yaptığımız çarpı yüzde altmış işlemini bu statüdeki kişiler için yüzde seksene çıkartıyoruz. Bu durumda az önce yaptığımız örnekteki hesaplama tutarı üç bin dört yüz seksen yedi lira beş kuruş çarpı yüzde altmış değil yüzde seksen olacağı için KOSGEB'ten alabileceğimiz tutar iki bin yedi yüz seksen dokuz lira altmış dokuz kuruş oluyor. Tabii akıllarda bir soru uyandı. Daha önce açıklamasını yaptığım videolar vardı. Hani genç girişimci ne demek gibi. Burada da yeni mezun ne demek? Onu da kosgeb tanımlamış durumda. Bu aslında fena bir özellik değil. Yeni mezun tanımlaması için şunu söylüyor kosgeb. Ödeme talebinde bulunan işletmede işe giriş tarihi itibariyle yükseköğretim kurumundan son iki yıl içinde mezun olmuş kişiyi ifade ediyor yeni mezun. Yani işe alacağınız personel mezun oldu, mezuniyetin içerisinin üstünden iki yıl geçmemiş ve siz onu kendi işletmenizde işe alıyorsunuz. Yeni mezun sayılacağı için destek oranı yüzde altmış değil yüzde seksen olacak. Personel mezun olduktan sonra başka bir yerlerde çalıştıysa problem yok. Başka bir yerde çalışmış olabilir. Mezuniyet tarihiyle sizin işe aldığınız tarih, destek başvurusu yaptığınız tarih arasındaki süre iki yılı geçmediyse personel yeni mezun olarak değerlendiriliyor. Böylece kosgeb kadın çalışanların, engellilerin, yeni mezunların, gazilerin, birinci derecede şehit yakınlarının istihdam edilmesine artı bir katkı sağlamış bulunuyor. Desteğin toplam üst limitinin elli bin lira olduğunu söylemiştik. Bu elli bin liralık tutarı ister bir personelle ister dört personelle doldurabilirsiniz demiştik. Hesaplama yaptığımız zaman diyelim ki yeni mezunu olmayan bir personel diyelim. Az önce yaptığımız hesapla iki bin doksan iki lira yirmi üç kuruş alabiliyorduk KOSGEB'ten. Bu iki bin doksan iki liraları elli bin lirayı doldurana kadar bir personel için de almanız mümkün. Yaklaşık yirmi üç aya tekabül ediyor. yirmi üç ayda elli bin lirayı doldurursunuz. Destek süresi zaten yirmi dört ay, iki yıl. iki yıldan sonra bu destek yeniden sıfırlanarak sizin için başlayabiliyor. Tabii dört personel için aynı anda faydalanırsanız, yani iki bin doksan lira üstünden örnek verelim. iki, dört, altı, sekiz, her ay sekiz bin lira KOSGEB'ten destek alacağınız için elli bin lirayı çok daha kısa sürede doldurmuş olursunuz. Bir hatırlatma yapalım. Desteğin ödeme taleplerini KOSGEB'ten üç ayda bir yapabiliyorsunuz. Yani Ocak, Şubat, Mart maaşlarını ödediniz personelin.
Daha sonrasında onun talebini Mart ayı bittikten sonra evraklarıyla birlikte kosgeb üzerinden yapıyorsunuz. Ödeme talebi yapma konusunda başka bir videomuz var. Oradan da nasıl ödeme yap- talebinde bulunacağınızı, hangi evrakları hazırlamanız gerektiğini orada anlatacağız. Şimdi bu videoya gelecek yorumları tahmin etmek istiyorum önceden. O üç kuruş para verecek, o kadar uğraşılır mı? Zaten dünyanın parasını ödeyeceğim. İşte S G K'sı, şusu busu, gelir vergisi stopajı, iki bin lirada para mı? Hepsini biliyorum. Hepsinin farkındayım. Fakat her zaman kosgeb destekleriyle ilgili şunu söylerim. Bütün destekler için, bütün devlet destekleri için şunu söylerim. İşi zaten yapacağınız zaman bu çok daha anlamlı hale gelir. Yani zaten bir üniversite mezunu personel işe alacaksanız sadece onun bilgilerini KOSGEB'in sistemine girerek aslında aylık yaklaşık en düşük iki bin lira, en düşük demeyeyim de yaklaşık iki bin liralık civar, iki bin lira civarında bir destek alabilir. üç ayda iki, dört, altı bin lira kasanıza para sokabilirsiniz. Bir her zaman sıfırdan büyüktür. Bu desteğin yararlı olduğunu düşünenlerdenim. Kendi işletmemde de bu desteği kullanmaya devam ediyorum üniversite mezunu personellerim için. Hangi personeller için bu destekten yararlanamazsınız? Başka bir destek programından eğer vergi, sosyal güvenlik primleri hariç o personelin maaşı için bir destek alıyorsanız, diyelim ki TÜBİTAK bin beş yüz on iki programından personelin maaşına destek alıyorsunuz. O personelin maaşı için tabii ki bu desteği kullanmanız mümkün olmayacaktır. Ancak S G K teşviklerini kullanıyorsanız aynı personel için hem S G K teşviğini kullanmak hem de maaş desteğini almak mümkün olabilecektir. Bununla ilgili bir engel yok. Bu desteğin daha önceki uygulama esaslarında personelin ne zaman işe alınması gerektiği ile ilgili net bilgiler bulunuyordu. Yani diyordu ki, yanlış hatırlamıyorsam eğer, e, personel işe başlamadan önceki otuz gün içerisinde başvurunuzu yapın veya sonraki kırk beş gün içerisinde başvurunuzu yapmış olmanız gerekiyor gibi bir ifade vardı. Ancak şu an, daha doğrusu ben bu videoyu yayınladığım tarih itibariyle yürürlükte olan uygulama esaslarında böyle bir süre tanımlanmamış. Yani personeli işe başlattınız. O personel için kosgeb desteğini ne zaman başvuru yapmalısınız? Net bir biçimde bir tarih, daha doğrusu bir gün sınırı göremedim açıkçası. Uygulama esaslarını çeşitli ve son hükümleri de dahil olmak üzere okumuş olmama rağmen. Dolayısıyla işinizi garantiye almak için şunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer bu destekten yararlanacaksanız personelinizi işe aldığınız tarihin hemen ertesi günü o personel için destek başvurunuzu yapmış olmanızda büyük fayda var. İkinci bölümü de tamamladık. KOSGEB'ten alabileceğimiz üst limitler ve miktarları hesapladık. Formülü kullandık. Dolayısıyla nitelikli eleman desteği kapsamında alabileceğimiz tutarlar hem toplam tutar hem de aylık tutar olarak ne kadar olabileceğini görmüş olduk. KOSGEB'in İşletme Geliştirme Destek Programı altında nitelikli eleman istihdam desteğini inceledik.
Videonun, daha doğrusu birinci bölümün başında da söylediğim bu destek programının altında, işletme geliştirme destek programının altında farklı pek çok destek programı var. Onları da incelemeye devam edeceğiz. Zaman oldukça, fırsat oldukça onları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum şimdilik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuyla destek olabilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Böylece yeni videolardan da haberdar olmanız daha kolay olacaktır. Bundan sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.